Bekle, hayır, bekle.
Hayır ama bak kaçırmayacaksın.
Hayır.
Ne dedim? Nerede tutuyorduk biz?
Evet. Gel buraya.
Yerine diyorduk. Yerine götüreceksin. Tut.
Gel buraya.
Yerine de.
Yerine. Yerine.
Evet, götür yerine köpeği.
Yerine. Hayır.
Hayır, müsaade etme.
Hayır, yerine. Yerine, hayır.
Geç yerine de. Tut, gerekirse koy oraya köpeği. Evet, koy köpeği. Bekle komutunu ver.
Bekle, hayır.
Hayır de, bir daha koy. İzin verme.
Yerine. Bekle. Bekle.
Evet, gel şimdi bana. Bekle de.
Bekle.
Ödülünü al. Bekle de. Hayır.
Hayır.
Evet, tekrar.
Yere. Yere.
Evet, öğrenecek. Daha bugün bu çalışmayı yapacağız zaten.
Yere. Yere. Yerine. Yerine.
Burada tutarlı olman gerekiyor.
Hayır. Aşağı.
Seni ısırmasına izin verme.
Yerine, hayır.
Al, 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 fırladı. Al içeriye. Sok, sok içeriye, sok. Tut kucağına al.
Buraya gel. Buraya gel.
Yürü. Seni namussuz seni. Onun istediği değil, senin istediğin olacak. Koy, bekle de.
Yerine geç. Bekle. Bekle.
Net ol biraz. Evet. Gel bana şimdi. Bekle de.
Bekle.
Tedirgin olma. Net ol. Dön şimdi bana. Bekle de.
Bekle.
Hoş geldiniz diyebilirsin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Git şimdi köpeğe ödülünü ver. Bekle de.
Bekle.
Git ödülünü ver. Evet. Bekle de.
Bekle.
Tabii ödül hazır olacaktı.
Aferin.
Kalkabilir.
Hazır aslında ya.